Manisa Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında 2 ay önce tutuklanan 4 kız annesi hayırsever bir ev hanımının Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun eşi Sare Davutoğlu'na mektubu. 4 kız annesiyim. Kendi halimde bir ev hanımıydım. PDY davasında örgüte finansal destek sağlamışım. Suçun buymuş dediler. Düzgünce dinlemeden bizi içeri attılar. Söyler misiniz Sare Hanım? Bir tek maaşlı bir aile olarak 4 kız çocuğunu alnımızın akıyla okutmaya çalışırken kendi ailemden aldığım maddi desteği katılımcı banka olan Asya Bank'a yatırmakla nasıl örgüte finans desteği olunuyor? Ne olduğunu bile anlamadan 2 aydır yavrularımızdan ayrı, bu parmaklıkların ardında umutsuzca sadece bekliyorum. Dedem Nurcu Ali, kız çocuğu başı açtırıp da okutulmaz dedi bana. Ben okutulmadım. Ama daha küçükken kızım olursa okutacağım diye kendi kendime söz verdim. Çok şükür. Şimdi 4 kızım var. Kimisi üniversitede, kimisi lisede. Çok şükür hepsi okuyor. Ama ilk öğretmen annedir. Şefkat, sevgi sadece annelerdedir. Elimden geldiğince sevgiyi öğrettim. Ben de öyle büyüdüm. Beton duvarları bilmiyorsunuzdur. Ben de burada öğrendim. 6 metre yükseklikteki duvarların üzerindeki jilet telleri hiç yakinen bizzat gördünüz mü? Gökyüzünü tam göremiyorsunuz bile. Bu duvarlar beni eşten, çocuklarımdan, yuvadan ayırdı. Açık kapalı görüş diyorlar. Bunların ne olduğunu bilmiyordum. Hayat yakinen tanıttı. Açık görüşte kızlarım geldi. Bir tanesi sade, donuk bir şekilde bakıyordu. Konuşamıyordu. Sanki "Anne sen burada ne arıyorsun?" der gibi bakıyordu. En küçük kızıma yeni kıyafetler almışlar. Annesi alırdı kıyafetlerini hep. Bu sefer annesi almamıştı. Artık anneleri kıyafetlerini alamayacak, yemeklerini yapamayacak. Çok önemsedikleri çay, pasta keyfini hazırlayamayacaktı kızlarına. Kızlarım, sen merak etme, biz kardeşlerimizle ilgileniyoruz diyordu ama daha çok gençler. Hayatın zorluklarını yüklenmiştiler. Çok zoruma gitti. Sadece derslerinize çalışın diyebildim. Üzülme anne diyorlardı. Eşim de senin suçsuz olduğunu biliyoruz diyor. Ama buradan çıkınca beni sağlıklı bulamayacaklar diye endişe ediyorum.
Buranın şartları fiziksel olarak yeterli değil. Soğukta böbreklerim, sigara dumanından ciğerlerim acıyor. Bir namaz için uyandığımda göğüs kafesimde bir sıkışma oldu. Sanki felç indi. Stresten dediler. Hastaneye götürdüler. Ellerimi kelepçelediler. Hastanedekiler suçluymuşum gibi baktılar. Çok rencide oldum. İnanın ki suçsuzum. Ben sadece anneyim demek istedim ama diyemedim. Ertesi gün başka rahatsızlıklar. Bağırsaklar çalışmıyor. Stresten kasıldı. Ağzımın içi yara oldu. Sıkıntıdan bahçeye çıkıyorum, gökyüzüne bakıyorum. Cezaevinin arkasındaki çöplüğe uçan birkaç martı görüyorum. Bunlar evimizin oraya da uçarlar mı? Annenizi gördük derler mi? Bilmiyorum ama dayanamıyorum. Çocuklarım her ne kadar iyi olduklarını söyleseler de özlüyorum. Her günüm çocuklarımı düşünmekle geçiyor. Çok önemsediğim eğitim hayatlarının sonunda mezuniyet törenlerine katılabilecek miyim? Ya katılamazsam diye endişeleniyorum. Her gün ne yapıyorlar, nasıllar diye telefonla görüşüyorduk. Sınav zamanında mutlaka dua isterlerdi. Şimdi ne yapacaklar? Kiminle görüşecekler? Kimden dua isteyecekler sınavları için? Anneleri açık mezarda artık Sare Hanım. Lütfen empati kurun. Siz içinizdeki ukdelerle büyüdünüz mü? Evlatlarınıza şefkat kanatlarınızı açabiliyor musunuz? Tam hayallerinize ulaşacakken böylesine büyük bir haksızlığa uğradınız mı? Suçsuzken suçlu duruma düştünüz mü? Suç işlemiş muamelesi gördünüz mü? Koğuştakiler bile, hadi biz neyse de sizin burada işiniz ne diye soruyorlar. Allah aşkına, siz de benim gibi annesiniz. Duyun sesimi, duyun sesimi, duyun sesimi.
Gözü yaşlı bıraktın o anaları, bağrına taş basan o babaları, yüreği yas tutan tutan o yavruların vebali boynuna bir gün geçecek elbet, geçecek elbet.
Açtığın yaralara yürek dayanmaz. Mapusun yollarına ayak dayanmaz. İnsan olan insana bunlar yapmaz. Bugünlerde bir gün bir gün geçecek elbet, bitecek elbet. İnsan olan insana bunlar yapmaz. Bugünlerde bir gün bir gün geçecek elbet, bitecek elbet.